Evet, bugün de Çeşmi Siyahım diyoruz. Edip Akbayram yorumu üzerine. Kaan Tangöze'ye baktım, oradan bir istek vardı. Onun biraz ritim kaçıyor galiba, hiç yapamadım üstüne. Şimdi Edip Akbayram'ın üzerine. Sonuçta aynı tür. Kaan bunu si minörden okuyor, Edip Akbayram sol minörden okuyor. Öyle bir fark var. iki, üç, dört.
İşte gidiyorum çeşmi siyahım.
üç, dört.
İşte gidiyorum çeşmi siyahım. Aransa dağlar sıralansa da, sıralansa da. Sermayem derdimdir ey dost, servetim ahım. Karardıkça bahtım bahtım karalansa da. Sermayem derdimdir ey dost, servetim ahım. Karardıkça bahtım bahtım karalansa da.
Evet dostlar. Türkümüz bu kadar. Yani aslında daha doğrusu hani türkü formatında aşık. Evet. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.